Bu gerçekten karlı bir yatırım. Şimdi P'yi Koru projesinin ikinci sezonundayız. P'yi Koru'nun şimdi bir mağazası var, gösteririm sana.
Ne?
Bir mağazamız var, göstermek istiyorum. Şuna bak. Görüyor musun?
Görüyorum.
Görüyorsun değil mi? Hadi biraz daha aşağı kayalım. Bunlar sadece bazı ürünler. Bir sırt çantası, bir duffel çanta,
Ya kesin.
Mayo, her türlü.
P dediğimiz şey P harfiyle başlayan her şeydir.
P harfiyle başlayan her şey.
Genellikle bu tür kelimeler isim olur ya da bazen fiil de olabiliyor.
Evet, kesinlikle sıfat olabilir. Ayrıca çok sayıda kelime P harfi ile başlıyor, değil mi?
Doğru.
Birçok kelime P harfi ile başlar. İşte bu yüzden burada herkesin mutlaka bir P'si vardır ve bu çok önemli bir şeydir.
Aynen öyle.
Herkesin hayatında bir P var, bir anlamda bir P'ye sahibiz. O yüzden P'nizi korumak gerçekten çok önemli, unutmayın.
Bayıldım, bayıldım.